Altın satışları arttı. Fethiye'de baharın yüzünü göstermesiyle düğünlerin yaklaşmasıyla altın, takı, bilezik gibi kuyumcularda satışı gerçekleşen değerli eşyaların satışı arttı. Enflasyona bağlı döviz artışı sebebiyle dolar ve altının artmasından korkan vatandaş, yatırım amaçlı kuyumculara akın etti. Tufanlar Kuyumculuk Mücevher uzmanı Onur Arıkan şunları söyledi.
Altın fiyatları Türkiye genelinde yani Türk lirası karşısında değer kazandı. Ama dünya genelinde çok öyle bir artış yok. Onsa biraz hareketlilik var. Ama baktığımız zaman genelde ons kilo fiyatlarında dolar bazında çok aşırı bir değişiklik yok. Ama bizim ülkemizde maalesef ki dövizin artmasından kaynaklı bir altında yükseliş var.
Önümüzdeki süreçte ne öngörüyorsunuz?
Dövizin biraz daha artacağını düşündüğümüz için altında yukarı yönlü bir pozisyon olması muhtemel ama bu kendi şahsi fikrim. Bir tavsiye niteliğinde değil. Döviz hareketliliğinden kaynaklı altın piyasasında sürekli bir artış veya düşüş gözlemleyebiliyoruz son dönemde biraz daha fazla gördüğümüz üzere. Yani döviz endeksli yaşamaya devam ediyoruz.
Düğün sezonları geldiği zaman altın fiyatlarının arttığı söyleniyor. Bu efsane gibi falan. Doğru mu acaba?
Doğru. Efsane çünkü hani bizim yani sadece Türkiye genelinde yaz döneminde düğünler yapılıyor diye altının yükselme veya düşme şansı yok. Dünya piyasalarındaki etkisi sebebiyle bu böyle. Ama yaz dönemi geldiğinde dövizin hareketliliği sürekli göz önünde. Yani 5-6 yıldır sürekli yaz dönemi geldiğinde dövizdeki hareketlilik altına da yansıyor. Biraz önceki anlattığım şeylerle aynı aslında. Yani dünya genelinde altın çok bir hareketlilik görmese de bizim ülkemizde anlık çok hızlı fiyat yükselişleri veya düşüşleri yaşayabiliyor. Yani şöyle söyleyelim. İhtiyaçlarımızı karşılarken örnek veriyorum takı grupları vesaire gruplarında veya yatırım yaparken çok dikkatli ve yani pozisyonlarımıza uygun davranmamızda büyük fayda var. Çünkü bu hareketlilik kazanç elde edeceğim derken zarara da yol açabilir.